Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanları barıştırmak için olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem ayrılanların barışmasını sağlar ve haklarının kavuşmasını sağlar. Arkadaşlar tek yapmanız gereken burada çizgi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, karşı tarafına da doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp eviniz etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size Süryani büyülerinin bozulması için ufak bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem Süryani büyülerini etkisiz hale getirir ve olumsuz bir şekilde size zarar vermesini engeller. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alın bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün 20-25 günlük bu süreç her şey yoluna girecektir Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldız dava bakımı yapıyorum tek yapmanız gereken Hocam ben de ücretsiz yıldız dava bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız ve bizi takip etmeniz Kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun Merhaba değerli kardeşlerim bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.